Alin şekeri parka getirdi. Alin şekeri salıncakta sallıyor. <laughs> Kucağına al kızım, düşmesin. Eğleniyor mu şeker? Biraz da kaydıraktan mı kaydırsak? Hadi gidelim biraz da kaydıraktan kaydıralım. İnebilecek misin? Düşmesin şeker. Atla.
Anne, bunu yaptım.
Sen atlayamaz mısın?
Anne.
İnecek misin? İnecek mi? Sallanacakmış ablası daha. Sen şekeri kaydıraktan kaydır bakalım hadi.
Anne.
Ben de Baturalp'i sallamaya devam edeyim.
Anne, ben bakalım.
Hı. Tamam, durdurayım o zaman seni ben.
Anne, ben
Hadi atla bakalım nasıl atlıyorsun kaydıraktan. Yavaş atla.
anne,
1, 2, 3 atla. <laughs>
merhaba arkadaşlar.
Aa, Alin şekeri kaydıraktan kaydırıyor. Bakalım nasıl kaydırıyor.
Atladı. Ben atladı orada.
Evet, şekerle bir gün parkta oynuyoruz.
Anne dedi, bak baba dedi.
Evet, güneş var havada.
O hemen.
Küçük kaydıraktan da kaydır. Şuradaki yeşilden.
Anne, ben şekerim var.
Efendim oğlum. Tamam, sen de kay yeşilden.
Ben şöyle kaldım.
Ters kaydırıyorsun. Kafası acır, ters kaydırıyorsun.
Anne bana.
Oo, şeker düştü.
Anne bana bebek.
Kafası acıdı şekerin, çok acıdı.
Şaka annemden.
Sen de kay bakayım.
Anne hemen. Anne hemen. Şimdi şekeri tahterevalliye bindireceğim.
Öyle canın acır ama. Canın acır öyle.
Tahterevalli.
Öyle kayma.
Arkadaşlar tahterevalliye bindireceğim. Anne ben öyle kayayım ben.
Tamam, hadi bin bakalım. Tamam kay gel hadi, şimdi sıra tahterevalli'de.
Anne gel kardeşim. Anne zaten.
Terliğin çıktı. <laughs> Sen kay, ben sana vereyim terliğini.
Anne. Babam yandı.
Sen kay, ben sana terliğini vereyim. İn. Kay bakalım.
Ay. Ay. Gel hadi.
Bak ablan.
Kardeşim.
Ablan şekerle birlikte bekliyor seni. Hadi koş bakalım.
Anne ben de bebe. Ben de bebe.
O mu onda binsin? Tamam.
Anne bak ben geldim. Baba bak.
Bekle ablası. Evet. Oo, şeker de ne güzel bindi öyle tahterevalliye.
Anne kaçacak.
Çıkabiliyor musun? Yardım edeyim mi? Wow.
Bana bakınca o da orada düşecek o.
Tamam. Ay, çok eğleniyor.
Hadi şimdi ben kazanacağım.
Sen mi kazanacaksın?
Ben ineceğim, o da düşecek.
Hayır, öyle kazanmak olmaz. Yazık değil mi? Ablana yazık değil mi?
Yukarıda kaldı.
Yukarıda kaldı. Baturalp yukarıda kaldı. <laughs>
Ben
Sen şekerle birlikte oturduğun için öyle. Ya şekerle birlikte oturuyorsun çünkü.
ben bilmiyorum. Sen burada kaldın.
Şeker çok. Aa, üzme kardeşini. Bağırma. Bağırma. Sen görürsün şimdi.
Ben ineceğim. Hayır, anne, anne, anne.
Korkma. Korkma, sakin ol. Niye korktun?
Önce
İnsin, bir şey olmazdı. O dikkatli iniyor, seni düşürtmüyor ki. Korkma. Ablan sana kıyamaz. Seni düşürtmez.
Şimdi takları vermeyi bitti. Şimdi salınacağım.
Şimdi salıncak.
Ben ineceğim. Ben de
Aslında biraz da bisiklete de bindirebilirdik.
Hayır, hayır, hayır.
Aa, dur bakalım. Sahibinden izin almadık bisiklete binmek için.
Aa, ben biraz binebilir miyim?
Baturalp, binebilir miyiz?
Hayır, sen al.
Tamam, biz salıncakta sallanalım o zaman.
Gel. Ben de seni salınacağım. Hayır.
Baturalp de bisiklet sürüyor. Sür bakalım Baturalp. Sürmeyecek misin?
Buraya benziyor.
Tamam Alin, sen de morluya bindir onu kızım.
Efendim?
Mor salıncağa bindir buna.
Sen de?
Skuter'a mı bineceksiniz?
Gel.
<laughs>
Bye bye.
Görüşürüz. Şekercim bay bay.
Bye bye.